Hepinize
Bize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle böyle kutu açılımları yapacağız.
Tam kart açılımı.
Ya evet, kart kutuya dönmüş. Boş verin.
Biz değişik bir yerden aldık. Çakma marka. <laughs> Ondan paketler böyle.
Arkadaşlar ilk önce ilk kartımız La Liga İspanya'yı açıyoruz. Kartları kesmeyelim de. Kesilmiyor. Kart çok güçlü. <laughs> Vallahi kesilmiyor.
Hop bakalım.
Şöyle bakalım.
Bak Çin'den gönderdiğimiz buradan böyle üstüne Türkçe yazmışlar ama. Nasıl yaptık?
İlk kartımız Valverde.
Eskimiş olabilir.
Zayn'ın geldi arkadaşlar.
Böyle köşeye koyalım.
Kapı. Sonra Beckham'ımız var.
Bana siz nereden görüyorsunuz?
Arda Güler. Çıktı.
Kulağım şey diyeceğim.
Courtois. Rodrigo arkadaşlar. Vinicius. Vinicius.
Eskimiş olabilir.
Vinicius bir tane daha. Ne istiyorsun?
Allah.
Yabancı madde geldi.
Yabancı madde.
Courtois geldi yine.
Az önce bana Bak bu tatlı.
Karim Benzema geldi. Şimdi Barcelona'ya geçtik. Maradona. 1982 kartı Maradona. Sergio Bassi. Pedri.
Pedri'ye ne ya?
Pedri dedim ya. Lewandowski.
Pedri'ye.
Rafinha. Lewandowski. Şimdi Pedri'miz var bir tane daha.
Yabancı madde şu an yanımızda.
Koltuğumuz var.
Ama onu çekemiyoruz maalesef.
De Jong'umuz var. Atletico Madrid'e gittik. Alvaro Morata şu an Galatasaray'da ama. Joao Felix. Griezmann. Yine Pedri geldi. Yine Anthony Griezmann. Ve yine Griezmann. Bu kadar.
Yeter oğlum Griezmann Griezmann.
3 tane de Griezmann'ımız çıktı. Bunları şöyle köşeye ayıralım burası ya.
Biz dizmedik. Ya çok değişik yerlerden aldığımız.
İspanya La Liga. Şöyle koyalım İspanya La Liga'yı. Şimdi sıradaki Serie A İtalya olsun.
Kartları gösterelim mi köşeye? Evet. Oo! Al al al. Yanda yabancı madde var.
Allah. Yanlışlıkla bir tane kart kesmişiz. Bir şey olmaz. Kafası gitmiş sadece.
Kimmiş?
Kafası gitmiş. Al şöyle. Kartlarımızı çıkartalım.
İşte bak böyle. Aa, kimi kesmişiz?
Lautaro Martinez.
Martinez kesmişiz.
Kesilmişiz yanlışlıkla. Lautaro Martinez.
Ondan sonra yine Martinez.
Yine Martinez. Sonra Juventus'tan Böyle değişik bir kart, adını okuyamadım. Gonzalez geldi. Rabbit geldi.
Yabancı madde.
Inter'den Lukaku. Sonra Milan'dan da Hernandez geldi.
Bunlar az çıktı.
Milan'a az çıktı. Bu neymiş?
Almanya.
Bundesliga Almanya. İnşallah yine kart kesmeyiz. O yüzden şu ya, pardon pardon pardon. Merhaba arkadaşlar. Ufak bir farklı yere gittiniz.
Ufak bir yanlışımız olabilir.
Merhaba. Şuradan keseceğim ya.
Şuraya da hemen bir ev yapalım.
Kartlar kesilebilir yani ya. Şöyle hoppa kestik. Şöyle Bundesliga'dan bayağı kartımız var. Kartlar gelmiyor arkadaşlar. Şöyle al bu kartları da.
Yabancı madde.
Schweinsteiger defans.
Sen o burnunu yerim.
Leroy Sané.
Yabancı madde.
Kimsi. Cancelo. Manuel Neuer. Jamal Musiala. Laimer. Leon geldi.
Leon. <laughs> Leon deyince aklına ilk kim geliyor?
Coman geldi. Gnabry geldi. Ne alaka bilmiyorum.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Garika geldi.
Leon Kanka bir susar mısın?
Bellingham geldi. Yine Bellingham geldi.
Oğlum bir sus.
Hamles geldi. Nkunku geldi.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Leon deyince aklınıza ilk ne geliyor?
No no no.
Yorumlara yazınız.
No no. Şimdi bu ne?
Türkçe anlamıyor ya bu kız.
Bu ne? Trendyol Süper Lig.
Trendyol Süper Lig. Trendyol Süper Lig'de Türkler oluyor değil mi? Evet bakalım Türk, kaç tane Türk koymuşlar. En çok Türk buna koymuş. En çok Türk hissettik biz. En çok Türk hissettik. Biz Türk kültürcüsüyüz arkadaş.
Biz Türk milletiyiz. Arkadaşlar dağılmış, kusura bakmayın.
Ne oldu lan? Yabancı madde.
Bu. Al. Valent Rossi geldi.
<laughs> Bakalım yazı yazmaya çalışan ilk çocuk.
Cenk Tosun.
İlk çocuk.
Al Musrati.
Musrati.
Yine Cenk Tosun. Abubakar.
Icardi çakar.
Rashica. İrfan Can Kahveci.
Bir de arkadaşlar.
Mouse Show diye biri.
Kanka bir durur musun?
Hayır. Salih Uçan.
Ne istiyorsun lan?
Fred.
Oo, Türkçe konuş.
Mehmet Team.
Oosterwolde, Ferdi Kadıoğlu. Al bunu al al. Alex de Souza, Altay Bayındır, Soldado diye biri, Roberto Carlos, Arda Güler. Şimdi Galatasaray'a geçmiş bulunmaktayız. Lucas Torreira, Hakim Ziyech, Yusuf Demir, Mauro Susar mısın?
Galatasaray Kadıköy'de Oliveira, Orkestra
Sus. Mauro Icardi, Ndombele, kısaca Ndombele.
No.
Merhaba arkadaşlar.
Bye.
Fernando Muslera, yine Icardi, Mertens, Hakim Ziyech.
Arada böyle durakta olabiliyor. Yanımızdaki. Şöyle özel var.
Bana niye kart atıyorsun?
Şöyle.
Benim bardağımı bırak.
<laughs> Ya.
Bardağım
Senin benim ne fark var oğlum?
var. Cancelo,
Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım.
Delli,
Siz hangi takımsınız? Yorumlara yazın. Galatasaraylı olanlar like atsın. Yok, abone olsun. Fenerliler like atsın.
Susar mısın?
Beşiktaşlılar yorum atsın.
Fernando, Burak Yılmaz, Kuçka, Onashi, Yusuf Erdoğan, Marş Batra, Umut Bozok, Fontus, Adını okuyamadığım biri.
Bağırma lan. Ay. Köpeği çağır. <laughs>
Isırıyor. Marcus Bartra, yine Fontus.
Sus! Sus!
Yine Beşiktaş'a geçmiş. Gedson, Abubakar, Dele Alli, Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech, Nikola Zaniolo, direkt Kuç, direkt Kuç.
Arkadaşlar ses yüzünden bağırmak zorunda kalıyoruz.
Nasıl oğlum bana ver.
Aramızda çünkü bir yabancı madde var. Aramızda yabancı madde var.
Onu götürsene.
Dursana be. Arkadaşlar bir dakika.
Yine hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Premier Lig takımlarını açıyoruz.
Yeter oğlum.
Şöyle.
Bir tuvalet molası verdik.
Yaya Toure, Maddison, Harry Kane, Heung-min Son, Rodri Baker, yine Hudson, Firmino, yine Firmino, Van Dijk, şöyle göstereyim. Cody Gakpo diye biri. Dominic Salzburg. Bakayım. Rashford, Sancho, Dolat, Mason Mount, Sancho, Bakoyo, N'Golo Kante, Bakoyo, Bakoyo, Fofana, Lukaku, Mason Mount.
Mont mu? Tam mont mu diyeyim? Abla sakız var. Arkadaşlar bekleyiniz bir su molası.
Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar.
Oğlum yeter.
Jean Terry, Lukaku, N'Golo Kante yine.
Bu sefer de su molası. Gördüğünüz gibi.
Yine Lukaku, yine Lukaku, Sterling, De Bruyne, Alvarez, susar mısın?
Şu ses var ya.
Ederson, David Silva, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, De Bruyne, Mesut Özil, Saliba, Gabriel Jesus.
Zaman. Benden çok bunda var. Galiba. Galiba Saliba.
Gabriel Jesus.
Ha. Galiba Saliba.
Şimdi arkadaşlar bu karışık her karttan var.
Ve son kartlarımızdayız.
Son kartlarımız.
Yani bir 10 dakikalık bir video oldu. 10 dakika kim izler ya? Evet arkadaşlar, eğer 10 like gelirse resim yarışması yapıyoruz.
Yeter baktım.
Ne?
Yeter baktım. Rastgele kartlar bakayım içinde kart kalmış mı diye. Kalmamış.
Rastgele atmışlar.
Antrenman kartımız var bir tane.
Neden bulanık ben de bilmiyorum.
Mane antrenman kartı değil. Messi, Lionel Messi. Ayşe Fakire. Sus ya. Neymar Junior. Sergio Ramos. Yine Neymar. Cengiz Ünder kötü başarılı. Ben Yedder. Ayşe Fakire.
Birkaç sürer ha.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar.
Yeter oğlum. Adamlar bıktı.
Cengiz Ünder susar mısın? Maradona.
Bayanlar baylar.
Beckham.
Bıkmadınız mı siz de?
İbrahimovic.
Beni dinlese.
Pele. Beckenbauer.
Ula beni dinle.
Sus.
<laughs>
Ronaldinho.
Ben dinle uşağım.
Zidane. Wayne Rooney. Pardon arkadaşlar. Best. Yine Pele. Galatasaray'ın efsanevi kalecisi Simovic. Xavi.
Simovic oynadı mı tam emin değilim.
Pele. N'Golo Kante.
Oğlum beni bir dinle.
Ne?
Ne?
Ölmüş tersine sen. N'Golo Kante.
Biz o Pepe.
Pepe. Ve Merih Demirel arkadaşlar.
Yarım ekmek. Yok pardon. İki ekmek aldım.
Şimdi kaç kartları sayıyoruz?
İki. Şarkıyı hatırlayan var mı?
Susar mısın? Şimdi kaç tane kart olduğunu sayıyoruz.
Var mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Son ellerinde bir tane kalmıştı ve bu Çin malı olduğu nereden belli? Çin malı abi.
Toplam kartlar 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35,
Köpeğin önüne ekmek atar gibi atma.
36, 37, 38, 39, 40.